Azabı var mıdır kabir hayatı? Mümin Suresi. Rabbimiz, evet, şeytan Allah'sın, bizi iki kere öldürdün ve iki kere dirilttin. Biz de günahlarımızı itiraf ettik. Şimdi çıkış için bir yol var mı? Ha, kabir hayatı öyle. İşte ahirette şey yapıyorlar. Söylüyorlar zaten. Bizi geri gönder diyorlar.
Evet.
Bu ahiretteki sorgulamayla ilgili ayet. İki kere öldürdün, iki kere dirilttin. Zerre aleminde bir e, yaratılışımız var. Zerre aleminde Mehdi'ye Allah soruyor. Peygamberlere soruyor. Herkese soruyor. E, mesela Tevrat'ta geçiyor. Ee, Mesih sorgulanıyor. Cenab-ı Allah söylüyor. Çok acı çekeceksin diyor. Çok ızdırap çekeceksin diyor Mehdi'ye Tevrat'ta. Kabul ediyor musun görevi diyor. Ya Rabbi iftiharla kabul ediyorum diyor.
Maşallah. Maşallah.
Üç kere. Çok acı çekeceksin diyor. Kabul ediyor musun diyor. Ya Rabbi iftiharla kabul ettim diyor. Maşallah. Sonra Cenab-ı Allah dünyaya bırakıyor Mehdi'yi. Yani babadan anadan doğarak dünyaya geliyor inşallah. Ki acı çekecek. Söz verdi. Ee, o ayette de var ya, Allah peygamberlere zer aleminde söz alıyor. Allah diyor senden diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den söz almış. Musa'dan, İsa'dan, İbrahim'den ve Nuh'tan. Hazreti Nuh'tan söz aldı diyor. Size bir elçim gelecek, bir elçi gelecek, bir Mehdi gelecek. Ona yardım edeceksiniz diyor. Bu ahdimi, bu ağır ahdimi üstünüze aldınız mı diyor. Peygamberler, Ya Rabbi bu ağır ahdi aldık üstümüze diyor. Yapacağız, yardımcı olacağız diyor. Yani geldiğinde bir e, peygamber veya bir Mehdi yardımcı olacağız. Bu aynı zamanda Hazreti İsa ve Mehdi'nin e, yapacağı çalışmaya işaret eden bir ayettir. Çünkü ahit veriliyor. İnşallah. Hazreti İsa ahit veriyor. Şimdi bir elçi gelmiş, ona yardım edecek. Yani tebliğci, bir Mehdi. Nasıl yapıyor?
Veziri oluyor. Allah'a ahit vermişti ya, o ahdi yerine getiriyor. Ya Rabbi diyor, bir Mehdi gönderdin, ben de ona yardımcı oluyorum diyor. Bu ağır ahdimi aldınız mı üstünüze diyor. Nerede veriliyor bu söz? Zerarimiz. Şu an hatırlayamıyoruz. Yani düşünsek de aklımıza gelmez. Ama ahirette aa diyeceğiz. Birden kafamız canlanacak. Ya biz söz vermiştik diyeceğiz.
İnşallah.
Şimdi aklımıza geldi diyeceğiz. İmtihan sırrından dolayı şu an hatırlatmıyor Allah. Yoksa biz öldüğümüzde hatırlayacağız. Zer alemindeki o toplantıyı, Allah'ın peygamberlerden aldığı sözü, insanlara, mesela ben Rabbiniz değil miyim diyor Allah, soruyor. Rabbiniz miyim ben diyor. Bela diyorlar. Ya Rabbi kabul ettik. Evet Rabbimizsin diyorlar. Rabbiniz değil miyim ben diyor. Evet Rabbimizsin diyorlar Cenab-ı Allah. Arapçası bela. Bela. Evet. Evet.